Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dinleyicilerimiz, bugün sizlere Ramazan ayı ile ilgili kavramları anlatmaya çalışacağız. Ramazan ayı ile ilgili dini kavramlarımız var ve bu kavramlarımızı e, bizlerin birçoğu bilse de çocuklarımızın ve yeni yetişen e, gençlerimizin, neslimizin e, bunlardan bir haber olduğunu e, anladık. Bu konularla ilgili bilgi vermeyi doğru buldum. Bu kavramlarımızdan ilki imsaktır. İmsak, yatsı namazı vaktinin çıkıp sabah namazı vaktinin girmesi demektir. Ramazan ayına özel olarak da Ramazan orucunu tutmaya başladığımız andır. Yani yemenin içmenin kesildiği an demektir ve sabah namazı vaktinin girişi manasına gelir. Fıtır sadakası baktığımızda bu fıtır sadakası da kişinin insan olarak yaratılması, vücut sağlığının bir zekatı olarak verilen bir sadakadır. Bu fıtır sadakası Ramazan bayramından önce verilmesi gerekir. Eğer Ramazan bayramı girmeden önce verilememişse daha sonra da en kısa zamanda bunun verilmesi uygun olacaktır. Fıtır sadakası nisap miktarı mala sahip olan her kişiye vaciptir. Her kişinin vermesi vaciptir. Fıtır, fıtır sadakası aynı zamanda zekat kimlere verilebiliyorsa fıtır sadakası da onlara verilir. Diğer bir terimimiz ise iftardır. İftar, ikindi vaktinin çıkıp akşam vaktinin girmesi demektir. Yani akşam ezanı vaktinin girmesi demektir. Ve e, bu anlamda da oruç e, ibadetimizin sona erdiği ve, ve oruç ibadetimizi açtığımız ana da iftar denir. E, böylelikle imsakla iftar arasında bizler e, orucumuzu tutmuş oluruz. Ramazan ayı ile ilgili diğer terimlerden bir tanesi de kazadır. Kaza, Ramazan ayı içerisinde tutamamış olduğumuz herhangi bir sebepten dolayı orucumuz varsa o orucumuzu Ramazan bayramından sonra e, gününe gün tutmaya denir. Yani eğer bir yolculuğa çıktıysak veya herhangi bir hastalık sebebiyle o gün orucumuzu tutamadıysak bu bir gün olarak Ramazan ayından sonra tutulur ve buna kaza denilir.
Diğer bir e, hususta kefarettir. Eğer Ramazan ayı içerisinde herhangi bir mazeret olmadan isteyerek, arzu ederek orucumuzu bozduk ise bu o, orucun e, tutulması kefaret e, olarak e, söylenir. Kefaret orucu da altmış gündür. Ve bir günde o bozmuş olduğumuz orucun e, kazası vardır ve dolayısıyla bu altmış bir güne e, tekabül eder. Dolayısıyla eğer kişi bilerek, isteyerek ve arzu ederek orucunu bozdurursa buna kefaret gerekir. Bu da Ramazan ayından sonra ara vermeden altmış bir gün tutulan orucu e, ifade eder. Diğer e, bir e, konumuz ise fidyedir. Fidye, Ramazan ayı içerisinde herhangi bir sağlık sebebiyle tutamamış olduğumuz oruçlar var ise veya e, bu oruçları tutamıyor ise, tutamadıysak bu o, tutamadığımız o oruçların e, fıtır sadakası miktarınca karşılığının verilmesi demektir. Yani bu seneki bir e, sadakayı fıtırımız yirmi sekiz T L'dir ve kişi sağlık sebebiyle tutamamış olduğu veya herhangi bir mazeretle tutamamış olduğu ve Ramazan'dan sonra da kazasını yerine getiremeyeceği oruçların miktarını e, vermesi e, demektir. Fidye de bunun e, karşılığını ifade eder. Diğer bir hususumuz da itikaftır. İtikaf da Ramazan'ın son e, on gününde bir mescitte veya bir ibadethanede tamamen kişinin kendisini Allah'a ibadete yöneltip sosyal hayattan kendisini e, soyutlaması manasına gelir. Bu e, kişi e, zaruri ihtiyaçları dışında bu mekanı e, terk edemez ve bu mekanda sürekli ibadetle meşgul olur. Diğer ve e, son e, kavramımız ise mukabeledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önceki son Ramazanında Cebrail aleyhissalatü vesselam'la Kur'an-ı Kerim'i birbirlerine karşılıklı okumuşlardı. Ve bu e, Peygamberimizle Cebrail'in e, birbirlerine karşılıklı Kur'an-ı Kerim'i okumalarından bize miras kalan bir e, özelliktir. Yani Ramazan ayında aslında Kur'an'ın hatmedilmesi diyebiliriz. Veya bir kari, bir okuyucu tarafından okunup e, diğer insanların da Kur'an'ı takip ederek o kariyi e, dinleyerek Kur'an'ın hatmedilmesi de diyebiliriz. Yüce Rabbim Bu mübarek Ramazan ayını sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ve bereketli bir şekilde geçirmemizi hepimize nasip eylesin. Yüce Rabbim bu melun hastalıktan da bu mübarek Ramazan ayı hürmetine hepimizi muhafaza eylesin. E, beldemizi, İslam beldelerini ve tüm insanlığı bu melun hastalıktan kurtarsın inşallah. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı Ramazanlar diliyorum.